Arkadaşlar bugün kanalımızda bölme işlemi yapacağız. 3. sınıf bölme işlemi. Arkadaşlar ilk video başlamadan önce abone olun, like atın, bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Beğenin arkadaşlar bir de. Hadi arkadaşlar başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk kolaylardan gidelim. 13 bölü 5. Arkadaşlar 13 bölü 5. Bakın arkadaşlar 13 bölü 5 yapıyoruz. 10 3 bölü. Şimdi arkadaşlar 13 bölü 5 yapıyoruz. Arkadaşlar birin içinde 5 yok. O zaman 13'ün içinde 5 ve 5 ile kaç yapsak 13 olmaz. 13'ü de geçmemesi gerek. 13'e yakın bir sayı olması gerek. Mesela 5 ile 5 kere 1 5 yok. Biraz daha yakın olsun. 5 kere 2 10. Bu yakın. Çünkü 5 kere 3 15. Bunu geçiyor. O zaman 5 kere 2. Şimdi 2 kere 5 kaç? 10 arkadaşlar. 10. Şimdi çıkartacağız. 3'ten 0 çıktı 3. 1'den 1 çıktı 1. Yo arkadaşlar 1'den 1 çıktı 0. Şimdi arkadaşlar 3 kaldı. Ama daha işlem bitti mi? Arkadaşlar bakın. İşlem bitti. Ama nasıl? Bunu sürdürmek de vardı ama bitti. Şöyle şurası 3, şurası şu bölenden bak şurası boş oldu da düşün arkadaşlar. Burada 0 yoktu. Burası da 3'tü. Burada 0 yoktu. O zaman işlem bitmedi. Buraya bir 0 koyacaktık. Burada 0 olmasaydı. Ama burada 0 var diye buraya bir şey yapmıyoruz. Burası da bundan küçük diye işlemi devam ettirmiyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar birkaç tane de şimdi şunu yazacağım. Şu bölüler. Nerede? Şu bölüler. Şu bölü.
Bölüm. En sona kalan da arkadaşlar, en sona kalan da, hadi arkadaşlar bunu yorumlarda siz yazın. Bunun ismi nedir? Yorumlarda sizden bekliyorum arkadaşlar. Bölünen mi? Yok arkadaşlar. Sona kalanın ismi nedir? Acaba nedir arkadaşlar? Bilenler varsa yorumlara yazmayı sakın unutmasın arkadaşlar. Başka bir şeye geçiyorum. Ama arkadaşlar bu sefer bu yaptığımda size soracağım. İlk baştaki en büyük sayı kaç? Diğeri kaç? Diğeri ne? Bölünen mi? Bölen mi? Bölüm mü? En sonuncuyu ama yine söylemeyeceğim. En sonuncuyu siz yorumlarda bana yazacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bence arkadaşlar kaç kaça bölsek? Arkadaşlar videoyu kapatıp düşündüm. Taşındım ve buldum. 17'yi 3'e böleceğim. Ya, bunu altına mı bölsek arkadaşlar? Şimdi şöyle bir çizgi çizelim. Sonuna kadar çizeyim arkadaşlar. Sonuna kadar çizdim arkadaşlar. Yamuk oldu da sonlarda. Şimdi 17'yi 3'e böleceğiz. Şimdi arkadaşlar 17'yi 3'e bölüyoruz. Birin içinde 3 yok. O zaman 17'nin 3'ün içinde 3 kaç defa vardı arkadaşlar? Şimdi düşelim. 3 kere 6 18. 17 geçmiş oluyor. O zaman 3 kere 5 15. O zaman kaçla 5 kaçla kaçı çarpsak 17 olur ya da 17'ye yakın olur. 5 6'yı çarpsak 18 oluyor. Onu geçiyor. Onun üstüne çıkmaması gerek bölünenir arkadaşlar. O zaman 3 kere 5 15. Buna yakın. 15. Pardon arkadaşlar. Pardon arkadaşlar. Şurada öyle 15 yazmayacaktık arkadaşlar. Buraya 5 yazacaktık. 5 kere 3 15. Yazıyoruz ve çıkarıyoruz. Çıkarttı. 7'den 5 çıktı. 3.
Birden 1 çıktı 0. İşlem bitti mi? Bitmedi. Arkadaşlar bununla bu eşit olsa işlem devam ediyor ya da bu sayıdan büyük olunca yine işlem devam ediyor ama bu bölünenden küçük olunca işlem devam etmiyor. Arkadaşlar ben burayı söylemeyeceğim. Siz söyleyeceksiniz yorumlarda burayı. Şimdi arkadaşlar 3'ün içinde 3 kaç defa var? Bravo. 3'ün içinde 3 bir kere var. Ay pardon arkadaşlar. Eşit olmaması da gerekiyor. 3'ün içinde 3 yok. Çünkü arkadaşlar 3'ün içinde 3. Arkadaşlar bu arada 3'ün ben size aklınızı karıştırdım. Özür dilerim arkadaşlar. 3'ün içinde 3 yok. Arkadaşlar 3'ün içinde 3 olsa biri de buraya yazsak 51 ile 3'ü çarptığımızda 17 mi olur? Hayır. O zaman burası böyle kalacak. Şimdi işlem devam etmiyor bunda da. Şimdi arkadaşlar biraz da zorlaştıralım bölümleri falan. Arkadaşlar bu video da burada bitsin arkadaşlar. Zaten iki tane anlattım ama arkadaşlar anlattığımda anlamışsınızdır. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın ve beğenin arkadaşlar. Evet, görüşürüz arkadaşlar.